Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün
Bugün
Bugün sizlerle
sizlerle gratis
sizlerle bir
birlikte alışveriş çekeceğiz.
videomuzu çekeceğiz.
Arkadaşlar öncelikle ben başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle kremlerden başlamak istiyorum.
Bu arada bugün yaptık bu alışverişimizi.
Evet arkadaşlar, bugün yaptık.
Evet.
Daha yarım saat oldu eve geleli.
Aynen. Şimdi o zaman hemen başlıyorum.
Kremlerden başlayalım.
Evet. Arkadaşlar böyle yeni çıkan Arko avokado yağlı bir krem aldım. Gerçekten çok güzel kokusu. Sonra böyle bir krem. Daha sonra Nivea aldım arkadaşlar. Böyle büyük bir kutu.
Arkadaşlar bu acayip nemlendiriyor.
Evet, çok güzel. Ve arkadaşlar son olarak şöyle küçük bir hobi, hobi aldım.
Evet, şimdi ben başlayayım.
Evet, şimdi deodorantlardan.
Şimdi ben de deodorantlara geçelim.
Evet.
Şimdi Nivea'nın böyle fresh bir kokusunu aldık. Çok güzel kokuyordu bu. Günlük hayatta test edildi falan yazıyor işte önünde. Ee, İkizler Burcu aldık bir tane. Bir de Yay Burcu. Bu Başak Burcu aldık arkadaşlar bir tane de. Ve son olarak Koç Burcu.
Arkadaşlar bu arada Başak Burcu benim. Biz genelde kokularına göre alıyoruz ama bir tane de
Aynen.
Evet.
bana göre alalım dedik.
Şimdi arkadaşlar bir de e, böyle bir tarak aldık.
Evet.
Hatta bir bebek tarağı da var. Onu da aldık.
Evet.
Onu da göstereceğiz.
Onu da hoşumuza gitti. Onu da göster Zeynep tarak.
Arkadaşlar bu da böyle.
Şu arkadaşlar o kadar yumuşak ki saç gibi.
Evet, çok yumuşak.
Şimdi ojelerimize ve
Evet, devam.
Evet.
pamuğumuza geçelim.
Evet, ojelerimizi anlatalım.
Burada bir tane böyle yeşilimiz.
Flormar'ın yeşil ojesi.
Evet, neon.
Evet.
Neon renkte.
Böyle şeffaf bir tane ojemiz var.
Arkadaşlar bu arada bunu bazılarını soruyor yorumlara neye kullanıyorsunuz diye.
Evet.
Ya sade sürebilirsiniz ya da mesela bunu sürüp üstüne de bu şeffaf ojeyi sürünce ışıkta parlıyor.
Evet. Parlaklık veriyor. Evet,
Aynen.
Mesela lip glosslar ya da lipsticksler nasıl dudaklara dikkat çekiyorsa aynı onun gibi parlıyor arkadaşlar.
parlaklık veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sonra burada bir tane mavi renginde ojemiz var.
Arkadaşlar bunun burada böyle koyu olduğuna bakmayın. Çok güzel bir rengi var.
O kadar da koyu değil ve çok tatlı bir rengi var gerçekten.
Ve son olarak mor rengimiz var.
Kimin elinde vardı o oje? He, Azra'nın
Benim elimde
Azra'nın
şöyle.
arkadaşlar.
şöyle. Ve son olarak da pamuğumuzu gösterelim.
Makyaj silme pamuğu ya da oje siliyoruz arkadaşlar.
Şöyle.
Bu da indirime girmişti.
Aynen.
Arkadaşlar son olarak evet son olarak da çok güzel bir sürprizimiz var.
Disk pamuk yazıyor.
Aynen. Bunu e, açmak istediğimiz için sona bıraktık.
Hemen göstereceğim. Evet, en sona bıraktık. O zaman biz hemen açalım. Arkadaşlar şimdi açtım. Şöyle hemen alıyorum. Aldım.
Dene istiyorsan bir renk veriyor mu?
Evet, hemen bir deneyeyim.
Bir gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar rengi harika.
Bir saniye şöyle bir şey yapalım.
Bakar mısınız?
Bir saniye vereyim.
<gasps> Çok güzel.
Çok güzel.
Deneyeyim.
Arkadaşlar.
Hemen bir deneyeyim o zaman.
Şöyle bakın.
Harika olacak bence.
Arkadaşlar müthiş. Mesela bunu mat bir kahverengi ruj sürdüğünüzde dudağınıza, bunu üstüne sürdüğünüzde müthiş olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar harika. Ve arkadaşlar
Ve çok güzel nemlendirdi.
Bakabilir miyim?
hem çok güzel nemlendiriyor, yirmi dört saat kalıcı ve hem de arkadaşlar on beş liraya aldım ve gayet güzel. Bu arada size de göstereyim, Nivea'nın.
Bu arada arkadaşlar bunların fiyatını söylemiyoruz.
Çok güzel böğürtlen kokuyor. Evet.
Zaten biliyorsunuzdur.
Bir tek bunu söylemek istedim yine de.
Ee,
Almak isteyenleriniz olursa diye.
bu arada arkadaşlar bunu bunu şey ya, yanağınıza sürekli anlık olarak da kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir de bir şey söylemek istiyorum. Biz poşetin içinde iki tane e, deodorantımızı unutmuşuz.
Aynen.
Onları da hemen Ebrar göstersin.
Şimdi bakın arkadaşlar, iki tane aynı şeyden aldık.
Akrep Burcu.
İki akrep burcu. Bunun kokusuna bayıldığımız için biraz aslında depo yapmış olduk. Hatta bakın arkadaşlar şöyle
Evet arkadaşlar.
Şunlar da var.
onları da göster. Böyle bayağı bir depo yaptık.
Böyle bayağı.
Bu da var.
O da var. Üç tane bundan aldık arkadaşlar. Şöyle.
Ee,
Ama bu ikizler.
Evet. O ikizler, bu da akrep.
Evet, bu şekilde bir sürü aldık arkadaşlar.
İkizler, bu da akrep.
Şimdi son olarak ne söylüyoruz? Tabii ki de kanalımıza abone
Abone olmayı,
abone olmayı,
olmayı,
like
like atmayı
like atmayı ve ve
atmayı,
ve
yorum
bol bol
yazmayı
yazmayı, <laughs> atmayı ve
like
unutmayı ve yazmayı unutmayın.
<laughs> yorum yazmayı unutmayın.
ve bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar son olarak bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, ben video çekmeye daha yeni başladım sayılır ve lütfen kanalıma abone olun ve e, istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlara yazın. Sizleri çok çok öpüyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.